Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA İmperializm Part iki. Yanlışlıkla birkaç ülke yoksa yanlışlıkla ben yemeğe giderken video silinmiş. Ondan dolayı size birkaç bir savaş göstereceğim. O da şu. Ajax'ın Genk'i aldığı. Ben telefonu alıp geliyorum. Arkadaşlar ben durdurmazken Leverkusen'de kalmıştık. Çeviriyorum. Kuzey gelmez umarım, değil mi? Oh, kurtuldu. Kazanıyor mu? Çeviriyorum, bakın kanıtı. Çeviriyorum. F C L K S L ile. Berabere kaldı. Kaybetmekten kurtuldu abi. Kanıt, hatta kanıt. Gelin kanıt. Beraber. Beraber durumu var. Ben bunu çevirmeyeceğim. Hiç toprak değişmiyor yani. Durun ben bir ısırık alayım. Yemek yiyorum. Ondan pek bir şey, yemek çapırtı ses, yemek yeme sesleri duyuyorsanız benden geliyor. Kuzeyi. Dur. Ural, Ural abi, Ural, Ural. Ural'a kazanıyor mu, kaybediyor mu? Kazanır. Zenit çünkü daha güçlü bence Ural'dan. Kazandı. Çeviriyorum. Hadi lan oradan. <laughs> Yüzde yüz geldi abi. Ben emeği tarihimi yapacağım yine. İş yaptım abi. Zenit Ural'ı kazandı. Ural'la fazla toprağı yok ki. Rostov. Rostov çıksaydı keşke. F K Novi Pazar Sırbistan takımı.
Lan. Güney. Dur bir saniye. Abi Molvidi çıkıyor. Molvidi çıktı abi. Molvidi kaybet derse çok iyi olacak. Molvidi'nin sonu abi. İnanmayacaksınız ama. Kaybetti. F K Novi Pazar kaybetti. Averaj on sıfır giderse Molvidi kurtulur. on sıfır lazım, on sıfır. dokuz sıfır mı? sekiz abi. sekiz sıfır bile yüzde yüz sayılacak çünkü hepsini neye kadar vereceğimi bilmiyorum. Lan. Neyse böyle daha rahat görürsünüz. Hadi işimi yapıyorum. Evet, o işi yaptım. Bir saniye. Novi Pazar neredeydi? Novi Pazar burada mıydı? Dur, Ural'ı sil. Dur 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 dur. Molvidi hayatta. Yorum burada yok. Ben bulayım geliyorum. Buldum arkadaşlar, çeviriyorum. İyi oldu ya. Böylece daha rahat görüyorsunuz. Kim geldi? O F K Petrovac. Neresi? Nerede abi O F K Petrovac? Aha, Karadağ takımı. Nereye gidiyor? Bu arada Arnavutluk ve Portekiz Ligi'ni eklemedim. Çünkü yüz takımdan anca bu kadar oluyor. Bu kadarı çıkartabildim. Ha, böyle daha Güneybatı. Bakalım. Voska Sport kazanıyor mu? Voska Sport kazanıyor mu? Bu ne ki? on saniye versin yanlışlıkla. Ay. İyi, en azından daha rahat gözüküyor. Bu sefer diğerleri gözükmüyor. Berabere çevirmiyorum berabere durumunu. Tekrar. Abi Petrova çok kadar şans. Şunu bir P yapalım.
Ne geliyor? Empoli mi? Evet, Empoli. Oğlum Empoli ne, bir de Batı geliyormuş oğlum. Ne gülerim he. <laughs> Juventus yeniyormuş. Batı değil mi? Alay. Heh. Doğu geldi. Doğu neresi? F C Koper ya. Bir iş yapamaz. Yenecek değil mi? F C Koper'i yener bu herif. O sıra kaybediyormuş, inanmam. Ağır söverim ona. Ağır söverim. Lan yürü git oradan, berabere çıktı. Yeter oğlum, berabere çıkıyor. Ben bu gidişle videoyu size daha kısa berabere çıkar. Birkaç maç yapacağım ben. Sizi kesitli göstereceğim. Yoksa çok kötü ya. A I F çıktı lan. Oğlum ne yapsın adam? <laughs> Zaten B K Haçgen'e yenildi. Haçgen. C ile, Ç ile değil. Sonra bana Hristiyan demeyin. Güneybatı. Abi K, P, V'ye değiyor. Bu, bu Finlandiya takımı uydurduğumu falan sanmayın. İnternetten bakın görürsünüz. F C K P V yazdırmayın. Sadece K P V ne ülke, ülke takımı yazdırın. Çıkacak. Yeter yeter. Ben sizin için birkaç maç yapacağım. Arkadaşlar bir maç attım. Liverpool yenildi Ajax'a. Şimdi Leeds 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 şimdi Güneybatı çıktı. Ajax'la maç yapıyor. Artık beraber çıkarsa tekrar çevireceğim veya beraberi sileceğim. Çünkü çok da şey. Durun bir. Ben bir şuradan düzenlemeden beraberi siliyorum. Ki beraber durumunu da siliyorum. Çöpe atıyorum. Evet diyorum. Yoksa olmayacak. Hadi bay. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kim çıktı? Cork City. Abi İrlanda fakir takımlarından mı gidiyoruz lan, bu ne? İrlanda fakir takımları devamı mı, bu ne ya? Cork City şu D C D D C yazan. Deer City. Cork City pardon, Cork City. Şu C C yazan. Güneydoğu D S'ye geliyor. D C'ye geliyor pardon. Deer City'ye geliyor değil mi? U S D fakir takımlar. Dünyanın en fakir takımlarından biri abi. Kaybederse ağır söverim yani. Kaybederse sövmekten geçerim. Kazanır ya.
Evet, şok olduğunuz bir haberle karşı. U S D yani İrlanda'nın en fakir takımı Kaz- kazanıyor la, kazanıyor. yüzde on çıktı ama yüzde yüz alacağım çünkü zaten küçük bir şey. Hadi başlasın mesaicilik. Eğer U S D bir maç daha kazanırsa söverim. Cork City. Cork City burada yok. Durun bir. Cork City de silindi abi. Şimdi devam. D C çıksa D C çıkarmış. Ne telifleniriz, söverim he. Orada D C yazmıyor, Deer City yazıyor. İrlanda'nın bir fakir takımı da. Diyordum. Arat çıktı. U T A Arat. Hadi bakalım. İntikam mı geliyor yoksa? Botev Plovdiv'den kaybettiği toprağın intikamı mı geliyor? Hadi lan oradan. Gelmez. İmkansız. Güneybatı geldi lan. Bir saniye. Şerif oluyor hedefleri. Yoksa eski Romanya'yı mı kuracaklar? Abi Botev Plovdiv de lazım. Birazcık. Hadi lan oradan. Kazanıyorlar. Yüzde kaç? Yüzde elli ve çıkarsa küçük takımlarda direkt yok olacak. Tabii ki de direkt yok olma çıktı. Yüzde yirmi ve aşağısı çıkarsa biraz alacağız. Yüzde elli ve aşağısı. Hadi mesaiciliğe koşuyorum. Bakalım. Hadi bakalım. Çeviriyorum. Kopenhag mı? Leverkusen mi? A F K Varmado. Nerede bu herif? Yok, göremedim. A F K Varmado. Bunun için geçiyorum. Sadece bir pas hakkım var. Her hatırlayamadım takım için. Hadi lan oradan. Lille mi çıkıyor? Ersburg.
Abi sıkıştılar. Çünkü şu takım. Ay şu takım pardon şu takım. Elimle gösterdiğim takım. Abi güney çıkarsa kuzey batı çıkıyor abi. Adamlar kurtuluyor mu? Dur bir saniye. Kuzey batı. Liga ikiye gidiyorlar abi. Letonya Lerta. Ben bir kazanmak daha ekleyeceğim. Çünkü olmuyor yoksa. Bak iki kaybetmek, iki kazanmak. Tamam. İşleri zorlaştırıyorum biraz. Rusyam niye açıldı? Abi şimdi Riga ikiye karşı kim kazanıyor? Riga iki mi? E I F Ersborg. Elfborg. <gasps> Double kazanmak veya double kaybetmek iş yapmıyormuş abi. Kazandılar. Abi Riga iki. Dur ne kadar ne alacağız önce? Averaj. Dur ben şunu alayım. yüzde elli yarısı çıktı. Güçsüz bir takım. Ben yüzde yüzü gidiyor. Liga görüşürüz. Gidiyor ora. F C E C Ersburg. Abi kolay bir toprak. Takım bir saniye. Eğer Liga iki buradaydı. Evet, Liga iki buradaymış. Takımlardan güzel kokuyor. Ne güzel kokuyor derseniz farklı bir şey var burada. Duyabilir misiniz bilmiyorum. Fazla sesi gelmiyor genelde. Durun bir arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu çek, depom dolmuş gördünüz. Depo oyun sildim bayağı. Çekmeyeceğim oyunları sildim. İleride çekeceğim olursa. Viking çıkmış. Viking'in gideceği takım abi güney çıkarsa güney çıkarsa Molde, Molde, kuzey çıkarsa Bodo Glimt diyordum. Doğu çıktı oğlum. Güney batı diyordum. Doğu çıktı.
F I F K Y kazanıyorlar mı, kaybediyorlar mı? K Y Y kazanıyorlarsa inanmam. Kazanıyorlar. Double kazanma koydum. Double kaybetme koydum. Kazanıyorlar. Yüzde kaçı? Yüzde elli üstü çıkmaz. Şanssız yok. Abi Viking güçlü takım değil ki. Tabii ki de değildir abi. elli çıktı abi, direkt yükseltecek. elli çıktı. Mol değil de. F K Y var. F K Y'yi F K Y'yi arıyorum. Burada değil galiba. F K Y burada değil. Evet, yok. Durun bir, ben durdurayım. Evet arkadaşlar, yaptım. Bayağı işimi sürdü. Y değilmiş o, V'ymiş. Kusura bakmayın. V'li takım var çünkü sadece. Galatasaray geliyor sandım. Yeter lan diyecektim. Galatasaraylı olabilirim. Ama yeter ya. Türkiye'nin boş kısmı çıkarsa bunu Galatasaray... Ay averaj çekiyordum. Çeviriyordum. Eğer Galatasaray'ın boşluk boş kısmı çıkarsa Galatasaray diye sayacağım. Pendik! Abi nereye gidiyor bu herifler? Orenburg! Abi Rusya'ya gidiyor bu herifler. Abi Orenburg. Orenburg'a yenilirseniz söverim. Sövmem. Orenburg'u yenerseniz söverim. <laughs> Orenburg yendi. Orenburg yendi. Orenburg şimdi on nokta koyabilirim. Ama koymak istemiyorum. Da. Averaj da ver. Yüzde yüzü çıkarsa Türkiye'den vereceğim biraz. Çünkü yoksa o nokta oraya sığdıramazsam. Hadi lan oradan. Yürü git oğlum. Bakın. Yürü git lan. Yüzde yüzü çıktı. Pendik yüzde yüzünü kaybettiğini. Hemen ameliyatçı. Arkadaşlar yaptım. Şu an şurada bakın. Şurada o nokta var ya, o Orenburg. Takımları.
Rostov mu? Abi Rostov. Abi Rus takımlarından biri Rostov. Abi nereye gidiyor? Rostov'un tek çıkacağı taraflar Zenit, Krasnodar, Krylya, F F K Dinamo Moskova. Abi Batı geldi. Zenit mi geliyor? Güneydoğu'da durarsa söverim. Yok, Zenit gelmiyor. Zenit mi geliyor bir saniye? Zenit geliyor abi. Zenit. Şimdi olasılık. Zenit kazanırsa söverim oğlum. Dinamo Moskova kazanıp Rusya'yı kurarsa şaşarım. Adamlar Rusya'yı kurmak için neredeyse. Sonunda kaybetti. Abi bir de Kiev'e kaybetti. Doğru, Kiev'e de kaybetti bu herifler. Kiev'de şu yüzde on almıştı en fazla Zenit'ten. Bunlar yüzde on alıyor abi. Yeter ama ameleciliğin de vardır abi. Şimdi yüzde on çok büyüdüklerinden dolayı şöyle olsun. Abi yüzde on çok, yüzde yirmi almış gibiyim de yüzde on bu. Adamlar büyüdüydü. Pendik gitti. Türk takımlarından bir Galatasaray, İstanbul, Beşiktaş kaldı. Yok abi. Abi Galatasaray gelseydi keşke ya. Viking aldı zaten toprak. Abi Viking aldı. Galatasaray bir bölüm almazsa söverim abi. Adamlar korunma moduna geçmiş diyeceğim o zaman. Kuzeybatı bir saniye. Bodo Glimt mi? I F Elfsborg mu? Ay, bir saniye. Abi Elfsborg. Kim kazanıyor? Eğer Elfsborg kazanırsa Elfsborg'a bir alkış vereceğim çünkü. Viking kazandı abi. yüzde elli ve üstü çıkarsa artık yüzde yüz gibi sayacağım. Ama yüzde elli ve aşağısı çıkarsa diğer o rakam. Şaka, yüzde yetmiş ve üstü olursa. yüzde elli abarttık ya. yüzde elli çok. yüzde yetmiş ve üstü. yüzde elli ve altı, ay altmış ve altı ise kendisini yarısını alıyoruz. Durun bir ben ameleciliğimi yapayım. Adamlar adamlar bildiğin sömürge kurdu.
Viking buradaydı. Çevir. Abi Viking'e bakın ya. Allah, yanlışlıkla dönük unutmuşum. Kim çıkıyor? Fulham mı, Nice mı? Bir saniye. İkisi de değil. Red Bull, sonunda Salzburg çıktı. Sonunda Salzburg. Abi adam hiç toprak almadı. Diğer ülkeler coştu coştu. Galatasaray, Fenerbahçe aldı, bir şey yapmadı. Juventus Servet'te F C aldı, bir şey yapmadı abi. Güney mi? Bir saniye. Yoksa düşündüğüm maç mı var? Yok. Sparta Praga ile. Abi Sparta Praga yenerse ameleciliğin de amelesizliği. Part üçü de bugün çekmeyi planlıyorum. Kaybetmek çıktı. Salzburg. Görüşürüz mü desek? Salzburg yüzde altmış ve aşağısı çıkarsa kötü. yetmiş ve üstü çıkarsa kaybedecek komple. Hayır, hayır. Abi doksan çıkar sandım ya. Kaybetmeyek Salzburg'u da. İşimi yapayım. Abi Salzburg'un da yarısı gitti. Şimdi kim var? İki videoyu bugün çekeceğim. Yani part iki yüklenirken part üç gelecek. Onu söyleyeyim. Koper geliyor. Lan sonunda Slovakya takımı. Slovenya mı? Ha, Slovenya, pardon pardon. Abi eğer Slovenya işte Napoli'yi yenmek için Dinamo Zagreb çıkarsa küfürlü yer. Abi Dinamo Zagreb. Abi Dinamo Zagreb. Abi Dinamo Zagreb her türlü. Güney'in her türlüsü. Abi kaybetmeleri lazım. Koper eğer yüzde elli alırsa küfür yiyeceğim. Telif yerim. <laughs> İnanmayacağınız ama kazanmak çıktı lan. Oğlum kazanmak çıktı. yüzde elli çıkarsa Dinamo Zagreb. Kanka yarın gidiyor. Nereye gidiyor diye sorma bana. F C Koper'e gidiyor. F C Koper şimdi yüzde otuz alacak. Ne yapacağım söyleyeyim mi? Dinamo Zagreb'in bütün burayı alacak.
Abi. Ana ben durdurdum mu? Durdurmuşum arkadaşlar, kusura bakmayın. Bayağı maç yapmışım ben siz bir çekmezken. Abi bir de şurayı unutmuş. Celtic Rangers'ı kaptıydı. Celtic. Celtic dev oldu. Abi ya. Dur, kimi sildim ben? Kimi sildim? Abi ben birini sildim. Bir saniye ben. Ulan bu falan filan. Birini sildim ben yanlışlıkla. Bir neyse, o silin takım tek kalınca belli olacak. Molde, heh, buradaymışsın. Yanlışlıkla ben bir takım sildim. otuz, kırk üç, kırk iki, seksen iki takım var. Neyse, birini geri getireceğiz. Mecbur. O da küçük olan bu takımı geri ekliyorum. Çünkü yanlışlıkla bileyim. Yanlışlığımın hatasını bilmek için onu geri canlandırdım. Zaten çıkmayan tek takım varsa o da eklenir. Abi aynı takım çıkacak zaten. Yanlışlıkla sildiğim takım çıkarsa. Neyse. Dinamo Kiev. Evet, Dinamo Kiev. Nereye? Shakhtar geliyormuş. Kırım gidiyor komple Shakhtar. Yani güney gelir mi? Kuzey geliyor. Kuzey batı hatta. Ve kuzey batı. Orenburg. Orenburg'u yeniyorlar mı, yeniliyorlar mı? Orenburg yenilirse sövmem. Ama yenilirse de söverim. Orenburg yenildi. Yani adamların dertleri ayrı, fikirleri ayrı, fikirleri ayrı, zekaları ayrı. yüzde elli ve üstü çıkarsa zaten yüzde yüzü çıktı abi. Orenburg komple gitti abi. Diki. Abi bunların